Neden takım tutarız hiç düşündün mü?
Ben En-Nesyri'den patlama bekliyordum. Yok.
İçimizde patladı dayı, içimizde.
Haklısınız abiciğim.
Takım tutmak sadece bir spor meselesi değildir. İnsanlar bir takımı duruşu, tarzı, bakış açısı ve kendine yakın bulduğu çizgisi yüzünden seçer. Bugün markalarda da durumlar aynı. Apple kullanan biri markanın düzenini, sade yaklaşımını ve ekosistemini benimsediği için seçer. Samsung'u tercih eden biri ise çeşitliliği, seçenek özgürlüğünü ve yenilik hızını kendine daha uygun bulduğu için seçer. İkisinin de ortak noktası şu, insanlar bu markalar sürekli reklam verip ön planda olduğu için kendine uygun olanı bu ikisinden birinde buluyor. İşletmelerin dijitalde yaşadığı sorun da tam olarak bu. Kendini doğru anlatamayan işletme doğru insanlara ulaşamaz. Bugün içerik üretmek, kime hitap ettiğini göstermek, nasıl çalıştığını anlatmak ve işletmenin tarzını ortaya koymak için en güçlü araç. Sen içerik üretmediğinde insanlar seni tanımaz, tanımadıkları bir şeyi de seçemez. Bu yüzden işletmeler tıpkı bir takım gibi kendi kitlesini oluşturmak zorundadır. Eğer işletmenin dijitalde kendi kitlesini oluşturmasını istiyorsan ben ve ekibim sana bu konuda yardımcı olabiliriz. İşletmen için yararlı videolar çekiyorum, takipte kal.